Borçlanmanın günlük tutarı iki yüz yetmiş yedi lira otuz dokuz kuruş. Burada beş yüz elli günü günlük iki yüz yetmiş yedi lira otuz dokuz kuruşla çarpıyorsunuz. Ne kadar güne ihtiyacınız varsa, İlla ki on sekiz ayı borçlanmak zorunda değilsiniz. İlla ki on iki ay. Sizin mesela beş ay ihtiyacınız vardır. Günlük borçlanma iki yüz yetmiş yedi lira otuz dokuz kuruştur. Tekrar ediyorum. Hem askerlik borçlanmasında hem analık borçlanmasında iki bin yirmi beş yılı günlük borçlanma tutarı iki yüz yetmiş yedi lira otuz dokuz kuruş. Bu ne zaman değişecek? bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle buna asgari ücrete gelen zam kadar zam gelecek. Sizin ne kadar ihtiyacınız varsa bu kadar borçlanabilirsiniz. Tekrar ediyorum, altı ay için erkeklerde iki bin yirmi beş yılı için eğer altı ay askerliği borçlanacaksa elli bin T L, on iki ay borçlanacaksa yüz bin T L, on sekiz ay borçlanacaksa beş yüz elli gün yüz elli bin T L küsuratlarınız.